Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Stick War Legacy misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Al bebeğim bizi. Kardeşlerim, bizleri bekleyen iki adet yeni haftalık misyonumuz bulunmakta. Bunların bir tanesinde daha öncesinden karşılaşmamış olduğumuz bir düşman da yer alıyor kardeşlerim. İsmini söyleyemiyorum abi. Topsokilitis. Kesinlikle öyle. Muhtemelen Sword Art'larla bağlantılı bir karakter kardeşlerim kendisi veya abi bir insan bile olmayabilir. Vallahi birazdan göreceğiz kardeşlerim. Şimdi misyonlara başlamadan önce sizler için iki adet sandığım bulunmakta. Hızlı bir şekilde sandıklarımızı açalım abi. Keyfimiz acık yerine gelsin kardeşlerim. Ardından haftalık misyonlarımıza keşke hiç sandık açmayla başlamasaydık. Aynen öyle. Direkt abi. <laughs> Lan bebeğim oğlum. Ah. Kızım Allah'tan fazla sandığım yok ha. Ne bileyim hani ucundan bir tane vampirik ver, bir ateş ver, lav ver. iki yüz yirmi yedi al bebeğimiz. Kardeşlerim, düşman heykelini yok etmemiz gerekiyor. Dalgalar halinde Sword Art göndereceklermiş. Sword Art'lar ve Toxophilites ismi verilen bir birliğe karşı mücadele sergileyeceğiz. Bütün birlik tiplerini komuta edebiliyoruz. Tabi isim her zaman olduğu gibi insane. Şimdi kardeşlerim sekiz adet yükseltme puanımız bulunmakta. Rakibimiz hangi kostümü giyiyor bilmiyoruz ama ve lakin lav kostümüyle karşılamak istiyorum kendilerini. Tabi isim her zaman olduğu gibi okçularla başlayabiliriz. Hatta madencilerimizi bir tık yükseltebiliriz. Bebeğim senin kesene bir tane vereyim. Hani git gel süresi birazcık daha kısalsın kardeşlerim. Fullleyecek olursak abi kesenin kapasitesi de büyüyeceği için git gellerde biraz daha fazla vakit kaybedecek. Reis'im geriye kalan da sende. Hadi bakalım çocuk adam. Kardeşlerim umarım hoşunuza gider, keyif alarak beğenerek izlersiniz. Bu arada kanalda yeniyseniz ve bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı, eskiyseniz de like atarak videoya destek olmayı ihmal etmeyin. Abi. <laughs> Lan cibilliyesi sen misin oğlum? Toxoplotis. Hmm. E abi biz bunlarla daha öncesinden karşılaşmıştık. Sadece kafalarında tüy yoktu abi. Bir tane tavuğu katledip kafalarına tüy dikmişler, o kadar. Aa, baba baba. Abi bunların karakterleri değişik. Kesinlikle değişik. Abi okçularından bile belli. Kızılderili bunlar. <laughs> Bebeğim bebeğim. Eee one minute çocuk adam. Bir tane de senden aslanı benim. Yaldırın lan yaldırın. İyi bebeğim. İyi, içeriye kaçıyoruz. Yallah saldırın aslanları benim. Alın bakın bir tanesi toksik. Tamam gençler. Siz ilgilen abi bu çocukların içerisinde. Aa çok güzel. Gel çocuğum gel gel gel. Oğlum sen bendesin. <laughs> Bebeğim. Lan oğlum nasıl olur böyle? Tamam Allah'tan okçu saplamış abi. Aha dedim bir an biz de hasar yansıtmıyoruz. Gençler içeriye kaçın cibilliye size. Sen gelir. <laughs> Yani pek de küçümsenmemesi gereken karakterlerden bir tanesi galiba kardeşlerim kendileri. Tamam tamam abi birazcık fırsat verelim. Saplayın bebeğim saplayın. Abi şu... Siz istediniz çocuk adamlar bunu. Ya Allah. Kör Archon's Fire. Vallahi size bunu yapmak istemezdim. <laughs> Oğlum hakikaten kör ha. Lan oğlum, oğlum adamlar şurada işte.
Çıkın. Çıkın bebeğim çıkın. Hadi bakalım çocuk adamlar. Ağzını yırttım lan, neci misiniz? Saldırın. Aslanları benim. One minute bebeğim, içeriye giriyorsunuz. İçeri içeri. Yallah. He. Hadi bakalım. Nah bebeğim nah. Sen gımıl gımıl bir Btraenn'e daha öncesinde karşı. <laughs> Bebeğim çık bakayım. Çık çocuk adam çık. Allah'tan okçumuz var abi. Nah bir kış şuradan. Nice misin? <laughs> Lan oğlum bunların sonu gelmeyecek gibi. Ense köküne bir tane. He, hadi bakalım. Emekçilerle oynaşmaya utanmıyor musun sen? Lan şunu. Aha bak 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 bak. Gizliden gizliden kaleye tıkırdatacağım diye uğraşıyor. Yallah. Abi öleceğim sanırsam. <laughs> Mis. Bebeğim. Ah, aferin çocuk adam. Ağzını yırttım la bir bale. Lan nereden nereden sıkacağım diye uğraş. Sık sık oğlum sık. Bunların okçuları birazcık illet kardeşlerim. Kesinlikle öyle, bizden güçlüler abi. Yok çocuğum yok. Bana ulaşmana izin verir miyim lan ben senin? Tamam. Güzel kardeşlerim. dört yüz kırk altı abi. Deli gibi madenci basacağız mecburen. Aki kendime yüksek müsaadenizle bir tane golden çağırmak istiyorum kardeşlerim. Anlaşılan bu arkadaşlarla pek kolay kolay mücadele edemeyeceğiz biz. yüz elli. Kesinlikle bir tane daha alabiliriz. Yallah. Bir kontrol. Abi çok güzel. Yallah. Adresi teslim. <laughs> Nah bebeğim. Oğlum benim içimde geçmenize izin verir miyim lan? Lan oğlum şu okçular da var ya, hiç sevmiyorum ya. Lan oğlum az önceki okçularda ben aynı vuruyordum. Nasıl bir şey bu? Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuğum. Kışt. Git lan şuradan be. Lan neci misin ya? Fıldırın. Fıldırın aslanlara fıldırın. Fıldırın abi. Alayınız gidiyorsunuz tamam. Hadi bakalım çocuk adamlar. Yoldur oğlum yoldur yoldur. Emcurun geçin hepsine. <laughs> Nah çocuğum nah. Oğlum nereye kadar kaçabileceğini zannediyorsun? Abi burada var ya kemik kostümü çok güzel olurdu ya. Lan keşke kemik kostümü yeseydik. Yani bu adamların nasıl bir şey olduğunu bilmediğim için kardeşlerim hiç kostümü değiştirme gereği duymadım abi. Direkt yapıştırdıydım. Keşke değiştirseymişim kemik kostümü var ya, ne darlardık bunları. Sen... Yallah. Hadi bakalım çocuk adam. Al bakalım yavrum. Hı hı. Oğlum nereye kaçtın zannedersin sen? Cibilliyetsizler. Yok bebeğim yok. Kardeşlerim bunların fişini çekmenin vakti geldi. Kesinlikle öyle abi. Yeter artık. Daha da fazla dayanamayacağım. Yallah. Aferin aslanlara benim ya. Oğlum bölüm düze geleceksin işte. İyi bas bas. <laughs> Allah Allah abi biz daha öncesinden acaba bu karakterlerle karşılaşmış mıydık? Saldırın oğlum saldırın lan, çocuğun içerisinde geçmişler.
He he, sıkın bebeğim sıkın. Birazdan ben size sıkmaya geleceğim. Tamam, siz hiç merak etmeyin. Ee, yallah. Na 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 na. Hadi bakalım çocuğum hadi. Yallah köyüne. Aferin aferin. Sıkın oğlum sıkın. Arkalarına dürbüşe sıkın. Kimsenin kaçmasına izin vermeyin. He, cibilliye siz de oğlum. Nereye kadar kaçabileceğinizi zannettiniz kardeşlerim, bu vakitten sonra geri dönüş yok abi. Dönemeyiz. Aslan ve katiyen dönemeyiz. Çünkü dönecek olursak devimiz boşa gider abi. Devimizin içerisinden geçerler. İyi bir, bir evrensel heal yeteneği. Abi kesinlikle tam vakti. Tam vakti. Ya şimdi ya hiç. Allah'ım inşallah fullleyebiliriz. Abi çok güzel. Sıkın oğlum sıkın. Oğlum maşallah ne kadar da kaliteli heykelleri varmış. Canının azaldığı bile yok. Güzel vuruyor. Kesinlikle güzel vuruyor. Sık bebeğim sık. İyi bir belki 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 A <laughs> Lan oğlum şuradan bir şeyi düşünüyorum, karmaşık bir şeyler. Abi çocuğu yatırdılar. Vallahi çocuğu yatırdılar. Aa, lan nasıl oldu bu? İyi sıkın. Sıkın bebeğim. Yanaşın gençler yanaşın. Hı hı. Gelin bebeğim gelin. Kör Archon Sire. Abi hiçbir zaman olmadığı kadar ihtiyacımız var. <laughs> Çocuk adamlar ne oldu bebeğim? He? Tek tek eleniyorsunuz. Güzel. Birazcık zorladılar kardeşlerim. Benim minnacık. Çıkın bebeğim çıkın. Bitirici vuruşu yapmanın vakti geldi. Abi çok da madenci basmışız ya. üç altı tane. Gençler siz bir öfkelenseniz mi? Yani bir tık öfkelenebilirsiniz abi. Kesinlikle bir tık öfkelenin. Ben de gideyim de karşı tarafı kontrol edeyim kardeşlerim. Halen uslu durmamaya devam ediyor. Kesinlikle. Lan oğlum sizdeki ne bitmez okçu sevdası sıymış ya. Lan şunlara bir bak sen. Tamam tamam abi, bunların hakkından var ya sadece büyücü gelir kardeşlerim. Büyücü. Yani aynen öyle. Minyonlu büyücü. Minyona tanklattırırız kardeşlerim. Arka taraftan da biz yaklaşırız. Bebeğim nasıl olsa içeride takviye kuvvetiniz kalmadı. Artık gönül rahatlığıyla fişinizi çekelim. Bak bak bak. Çocuğu iki seksen uzatmışlar yere. Hatta var ya abi, hatta üç tane. Kesinlikle abi üç tane. E, sırf tanklayabilmesi için kardeşlerim, ölmesi için e, Sword Art basabiliriz. E, gençler siz tekraren bir fişek olun. Hiç önemli değil kardeşlerim, varsın yeteneklerimiz bitsin. En hızlısından gider abi, ihtiyaç duyarsak mağazadan tekrardan satın alırız. Rezim şundan da bir tane. Saldırın oğlum saldırın. Oğlum ben çok önden gitmeyeyim. Beni deşebilirler. Her an deşebilirler. Aha aha. Yallah. Hadi bakalım bebeğim. Sıkın lan sıkın oğlum. Tamam tamam tamam, çok güzel. Çok güzel abi. Zigzag çizerek gidiyoruz kardeşlerim. Zigzag. Abi ölüyoruz.
Lan nasıl becerdin oğlum sen böyle ölmeyi? Lan şunlara bir bak. Tamam Allah'tan abi şeylerini indirmişiz kardeşlerim. İyi, okçularını indirmişiz. Daha da fazla adamı kalmadı. Bebeğim gidiyorsun. Lan çocuğum şuradan kaybolur yani, misin ya? Oğlum bir insan aslan pes etmez mi? Yallah. Haydi bakalım. Haydi güle güle bebeğim. He he kesinlikle öyle zıplar ve vurursun kafama bir tane. Hay. Aa, şuna bir bak. Aferin aslanım benim ya. Oğlum yetmedi mi lan sizin madenler? Madenler bitmiş. Kesinlikle suyunu çekmiş madenler. Mis. Gayet güzel. iki yüz yirmi yediyi de Insane modda tamamladık. Sıra geldi iki yüz yirmi sekiz. Gün batımına kadar hayatta kalmamız gerekiyor kardeşlerim. Blood Blades ismi verilen düşmanlara karşı bir mücadele sergileyeceğiz. Bunların yanında Blood Blades'lerin baronu da gelecekmiş. Ve bütün birlik tiplerini komuta edebilirsin. Al bebeğimize. Ve altı yükseltme puanımız var. Allah Allah. Abi Blood Blades'ler benim bildiğim kadarıyla kardeşlerim kaliteli kahramanlardan. Kesinlikle mi öyle? Hatta, hatta abi bir önceki bölümde demiştik kardeşlerim. Kostümümüzü bir tık değiştirelim. Ne alalım? Yani. Tabi isim iskelet. Haydi bakalım şimdi. altı tane abi yetmez. Bir tane kılıcına... Hadi lan. Seni yükselteyim. Abi bu sefer bir farklılık yapalım kardeşlerim. Baştan bebeğim. Şimdi gün batımına kadar hayatta kal dediğine göre kardeşlerim bunlar gelecek. Abi ya üçerli beşerli iyi dalgalar halinde üstümüze saldıracaklar veya gelip burada birikecekler. İyi belli bir iyi bize süre verecekler. O sürenin ardından üstümüze toplu bir şekilde hurra yapacaklar. Bir bakalım yavaş yavaş bir gelmeye başlasınlar. Gençler birazcık hızlansak mı ya? He? Çocuğum. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. İyi, iyi Allah. Kendime bir tane Golden Archer almam gerekiyor. Gidiyoruz çocuğum, gidiyoruz. Abi bunların var ya. Cesetlerini kendimiz için çalıştırabiliriz. He nah çocuğum nah. Ağzını yırttım lan, neci misin? Vah! Abi bunlar niye zombiye dönmedi? Ya normalde abi ben hangi kostümü giyiyorsam kardeşlerim e, bunun gibi e, Golden askerler de o kostümün nimetlerinden faydalanabiliyor. Fakat burada öyle bir şey olmadı. Neyse. Sizden de çocuk adamlar, sizden de. Kesinlikle senden bir tane ihtiyacımız var. Yallah. Abi geliyorlar. Gelin aslanım, gelin gelin. Lan yaklaşın buraya. Yallah. Gelin içeriye giriyoruz. <laughs> Lan oğlum seni iyice kolsuz olmaya başlamışsın çocuğum. Abi fake attım, fake attım. <laughs> Nah bebeğim, peşime düşersin ölürsün. Hadi bakalım. Oh, güzel. Hepimiz dışarıdayız, hepimiz. Kardeşlerim sadece Magic Heal basacağız abi, sadece. Bari bir şunlara ya. Bunlar abi bunlar kesinlikle kaliteli karakterler kardeşlerim. Az öncekileri hiç beğenmedim. İyi, daha öncesinde muhtemelen karşılaşmadık ama ve lakin karşılaşmamamıza rağmen hiçbir şekilde ısınamadım kendilerine. Bakın bunlar güzel. Yani kaliteli bir düşmanla savaştığınızı hissediyorsunuz. Abi sakın oğlum sakın. Lan oğlum bana bir böğrümü soktu.
Tamam, güzel. Bakın kardeşlerim, burada bir sakatlık olmuş abi. Normalde e, bizim Golden Arkiton'un da e, yeteneği olarak öldürmüş olduğu kişileri zombiye çevirmesi gerekiyordu. Fakat çeviremedi. Enteresan. Normalde lav kostümü giyerken oluyor. Buz kostümü giyerken oluyor. One minute. Yallah. Hadi bakalım bebeğim. Abi gelecekler. Yallah. <laughs> Nah bebeğim, fazla zıplamayın. Aslanları benim. Abimiz. Kesinlikle biz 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 bunları zaten zombilerle öldürürüz. Şimdi tek problem. Saldırın lan, saldırın. Abi geliyor geliyor geliyor. Yallah. Vurun oğlum, vurun vurun. Peşime düşmelerine izin vermeyin. <laughs> Çocuk adam. Yallah. Hadi bakalım aslanlarım, artık benim için iyi zombi olarak görev yapacaksınız, okey. Fıldırın fıldırın fıldırın. E bu kadar mı oğlum? Aha. Abi baronu geldi. Bak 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 bak. Şu koca kafalı çocuk kardeşlerim. En irileri. Yaklaşın bebeğim, yaklaşın. Hı hı. Yallah. Oğlum sizi ölmeniz için gönderiyorum. Okey. Şimdi abim mis. Vallahi mis. Saldırtabilirim. Saldırtabilirim. Saldırtmayacağım. Kesinlikle saldırtmayacağım. Çocuk adamlar yaklaşın. Aha. Oğlum söylüyor söylüyor. Takside bir hata yapmak istemiyorum. Cibilliyiz. Oğlum yeteneği benim yerime niye kullanıyorsun ya? Yallah. Abi çok güzel. Hadi bakalım yavrum evladım. Azıcık da zombilerle oynaşın. <laughs> Bebeğim. Abi bosa bak, bosa bosa bosa. Lan oğlum çocuğu fazla mı yıpır, yırpalamayın. <laughs> Bitti. Haydi geçmiş olsun bebeğim. Ih, e, çocuğum yüksek müsaadenizle onun ense köküne ben vurup fişini çekmek istiyorum. Abi bitiriyor bitiriyor. Lan oğlum neci misiniz ya? Oğlum iki tane de ben dövseydim. Neyse güzel kardeşlerim, güzel bak abi. Tadından yenmez misyonlardan bir tanesiydi. Evet kardeşlerim, iki yüz yirmi sekizinci misyonla birlikte bu haftanın yeni gelen iki misyonda Insane modda tamamladık. Ve burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.